Şimdi Ederson'un görüntüsünü açıp izlersen kale arkasındaki insanlara bir kere sevgi gösterisi var. Görüntüyü de açın izleyin, çok zor değil. Önce bir el parmak işareti yapıyor, bir gülücük atıyor, selam veriyor. Taraftarla arkasında bir diyalog, kavga, dövüş yok. Taraftar Ederson'a bir küfür etmiyor. Bir yabancı madde atmıyor. Birbirleri aralarında kötü bir diyalog yok. Sonra da köşeye yürürken genelde Ederson'u izlerseniz 10 kere tutar. Orada tuttu diye ceza istiyorlar. Şimdi başka bir sebebi var mı? Tuttu kardeşim diyor. Tutma ceza diyor. Ali Naci diyor ki tuttu. Video var. Tuttu. Tuttu diyor onu. Tamam abi. Al. Sen ne diyorsan o. Ben kabulüm sana. Ah. İlkay da tuttu. Eğer tutma cezaysa zaten hepimizin ceza yemesi lazım. Türkiye'deki bütün vatandaşların ceza yemesi lazım. Böyle diyeyim ben. Bu ceza olmalı diyen taraf ben değilim. Ali Naci diyor. Haluk Yürekli diyor. Tam o da tuttu. Ederson taraftara doğru tutmadı diyorum. Hayır ama tuttu. Ben öyle algıladım diyor. Tam bunu ben de ekran başına böyle algıladım. Bu da bana tuttu. Bu kadar basit mi abi bu olay? Dün Real Madrid maçında da Mbappe tuttu. <laughs> İlkay da tuttu.
Tut la.
Yani bu konu buraya nasıl düşürebildiler bu konuyu? Bak gerçekten çok merak ediyorum.